Apa diye geçiyordu. Eskisi yok. Biz sonradan hani buraya eski Apa yaptık. Yeni Apa kurulunca buraya eski Apa oldu. Peki. Köylüler buraya eski Apa diye hitap ederiz. Eski yani bu Apa güzel bir köydü. Yeri çok oturaklıydı. Şuradan Bozkır yolu, Bozkır'a gidilirdi. Konya yolu böyle gelirdi. Bu köy gerçekten oturma şekli çok güzel. Tarihi çok, çünkü çok Romalılardan kalma eserler çıktı burada. Hatta istersen göstereyim. Şu karşı yamaçlar bütün mezar Roma şeyler. Kazı yapıldı, çıkarıldı. Bu mezarları kazılırken rahmetli babam muhtardı. Ve şikayet etmişler. Köylüler, o kazan insanların kazmalarını, küreklerini getirdiler, bizim eve koydular. Ben hatırlıyorum. Getirdiler, koydular. Buralar hep kazıldı, eşildi. Burası çok eski bir köy. 1957'de baraj işi başlıyor ve bu 62'de de biz buradan taşındık Yeniköy'e. 62'de gittiğimizi biliyorum. Bayağı yüksekti. Altı gözlerden at arabaları geçerdi yani. O şekildeydi. O şekilde ve baharın Mart, Nisan aylarında çok coşkun su olurdu. Etrafı söğüt ağaçlarıyla doluydu. Ve tabii dolmuş burası, balçık olmuş, çamur olmuş. Şu anda neredeyse köprü çamurun içinde kalmış. Yani bizim çocukluğumuz burada geçti. Şuralar bizim tarlalarımızdı. Köylülerin tarlaları vardı, komşuların tarlaları vardı. Yani tarihi eski olduğu karşı mağaralardan belli zaten. Mağara dolu.
Ama baraj olduktan sonra millet o tarafa gitti ve buraya bu şekilde kaldı. Şimdi dolmuş. Ben bile tanıyamadım neredeyse birçok yerleri. Suyun, çamurun içinde kalmış. Bu köyde öğretmenliği, yani eski APA dediğimiz burada yapmadım. Burada okudum. İlkokul 1 ve 2. sınıfı bu köyde okudum. Hemen okulumuz da şu karşıdaydı. Birinde de yine anam rahmetli. Biz anne çok şey yapamıyoruz. O da öz Türkçe. Ana da şey. Yine aynı kalktım sabah. Ocak ateş yakıyor. Tencereyi koymuş ocağa. Bir şeyler pişirecek herhalde ama söyleniyor ve ağlamaklı böyle için için bir şeyler anlatıyor. Dedim ki ya nedir, ne oldu falan. Hay oğlum dedi, işte burası baraj olacakmış, evler yıkılacakmış, işte mezarlar suyun altında kalacak, evler suyun altında kalacak. İşte biz burada büyüdük, burada doğduk, annemiz babamız buradaydı. Onları burada koyup gideceğiz diye böyle ağlıyor. Yani için için şey yapıyor. Bunu hatırlıyorum. Burada biz hatıramız çok. Biz burada 6-7 yaşına kadar, 8 yaşına kadar durduk. Koyun kuzu güderdik bu dağlarda. Şey yapardık. Yani böyle burada böyle bir hatıram var. Unutulmaz. Buraları ben halen daha özlüyorum. Halen daha. Yani nereye gitsem o yeni köy değil, bu köy benim içimde. Yani böyle bir şeyim var. İnsan ilk doğduğu yeri, ilk büyüdüğü yeri maalesef unutamıyor. Bu bir gerçek. Biz de öyleyiz. Tabii buralar hep virane olmuş. Ben de çoktandır gelmiyordum. Yeni gördüm ve hakikaten duygulandım yani. Duygulandım.